Aslan sen hemşire miydin?
Evet.
Yok zaten bu sene böyle bir mevcut şartlardan dolayı böyle oldu. Öncelikle şunu söyleyeyim. Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Musa Gül'ün ve tüm yönetim kurulumuzun size çok selam var. Aynı şekilde Ziya Hocamızın, Mustafa Hocamızın çok çok selamları var sizlere. Şimdi her özel günde olduğu gibi bu özel günde de güzel bir söz söyleyelim. Gidene dur demek kime yakışır İrem Hanım? Polise yakışır. Gidene döndürmek de hemşireye yakışır. Doğru mu? Güzel bir sözdür. Yani ben çok severim sektörde.
Gideni döndürmek hemşireye yakışır.
Gidene dur demek polisin, gidene döndürmek hemşirenin işidir. Yine hemşirelik mesleğine ait olarak geçen sene bunu dinleyen arkadaşlar çok iyi bilir. Bir insan elleriyle çalışıyorsa işçidir. Elleri ve aklıyla çalışıyorsa ustadır. Elleri, aklı ve kalbiyle çalışıyorsa o insan hemşiredir. Çok değerli hemşirelerimiz. Değerli hemşirelerimiz gerçekten her zaman söylerim, hekim ne kadar iyi bir cerrahi operasyon yaparsa yapsın, hasta kliniğe çıktıktan sonra hemşirelik hizmetleri anlamında biz görevimizi yapamazsak bu yapılan ameliyat da kalitede hiçbir şeye yaramaz. Direktmen bütün emekler zayi olur. Bu anlamda hastanemiz gerçekten ciddi bir kalite yakalamış durumda. Emeği geçen tüm hemşire arkadaşlarıma, yardım sağlık personeli arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Hepiniz iyi ki varsınız. İnşallah seneye de böyle nice senelerde hemşirelik gününü hep beraber kutlarız. Hepiniz iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ediyorum. Özellikle sizi görevlendiren Sayın Hastanemizin sahibi Musa Bey'e özellikle teşekkür etmek isterim. Gerçekten bu yıl çok güzel bir tesadüf oldu. 14 Mayıs Anneler Günü'yle Eczacılar Günü aynı gün, Dünya Eczacılar Günümüz aynı güne denk geldi. Bu vesile özellikle anne olan ve anne adayı olan meslektaşlarım en başta olmak üzere ve tekrar belirtmek istiyorum, depremde etkilenen ve o zor şartlarda hala hizmet etmeye çalışan tüm meslektaşlarımın Eczacılar Günü'nü sizin nezdinizde kutlamak istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Yok yemek yemedi, yok ateşi düşmedi. Anne olduğumdan beri endişeler bitmedi. Ne yapsam yanlış, doğrusu nasıl olacak? Düşünmekten gözlerime uyku girmedi. Anne olmak zor ama gülüşü yeter. İçimde hala küçük bir kadın dans eder. Anne diye abartmayın, büyümedim ben. Hiç mükemmel olmadım, olduğum yeter.
Uyusun da büyüsün anne, şıkır şıkır yürüsün anne. Elinden geleni yaptın da.